Bundan sonra ne çalacağına sen karar ver ve anda kal. Konu müzik olduğunda kafan rahat olsun. Spotify Premium'la albümleri ve çalma listelerini istediğin sırada çalabilirsin. Reklam araları yok. Yalnızca kesintisiz ve sınırsız müzik var. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Aşkım gelip gönlüne, yüreğine bulaşsın. Benim seni hayalim gözlerinde dolaşsın. Aşkım.